Webmantv kanalından herkese selamlar dostlarım. Ben Akif Orhan. Bugün sizinle beraber BİM aktüel ürünleri arasında 29 Temmuz aktüel ürünleri arasında yer alan iyi bir oyuncu için iyi bir ipucu, iyi bir oyuncu performansı için profesyonel gaming ürünleri Power Gaming çalışma masasının incelemesini yapacağız arkadaşlar. Bunu getirirken ben elektrikli bisikletimle getirdim. Bayağı bir ağır. Yani almaya kalksanız arabanız falan taksiniz yoksa yani zor. Ben elektrikli bisikletle getirdim ki o da bayağı zorladı. Bunun özelliklerini, kurulumunu sizinle beraber bu videoda yapacağız. Videoyu beğenin. Herkes görsün videoyu arkadaşlar. Bu konuda sahip olmak isteyen arkadaşlar ve kanalımıza abone değilseniz abone olun. BİM'den, A101'den ve diğer marketlerden almış olduğumuz aktüel ürünleri kanalımızda inceleme, test ve benzeri şeylerini yapıyoruz. Ve yakında çok güzel YouTube eğitimleri ve benzeri bir sürü eğitimler olacak. Biliyorsunuz diğer YouTube kanalımız 100.000 abone oldu. Bunun için buradan diğer izleyicilerime de teşekkür ediyorum. Webman TV'de inşallah hep beraber büyüteceğiz. Şimdi ben bunu açmak istiyorum arkadaşlar sizinle beraber. Şöyle şuralarında bantlar var. Ben bunları şöyle bir kontrol kalemi yardımıyla şöyle abi. Hoppala. Evet abim. Mal burada, ürün burada. Mal burada, ürün burada. Kutumuzdan böyle köpükler çıktı. Maşallah maşallah, şu köpükleri şöyle koyalım. Halkaları falan var baksana. Ben bunları şuraya bir koyayım arkadaşlar. Şimdi var ya ayağımızın altında bak yamulmuş bile ya. Yamulmuş ya. Ama olmaz ki ya. Büyük ihtimal gelirken oldu. Ya da bilmiyorum. Vidalar falan burada. Of lan bu ne? Bu ne? Oğlum ses duyuyor musun? Bir vida koymuşlar ki garanti belgesi bile var abi. Garanti belgesi ve kullanma kılavuzu. Şöyle küçük bir kağıt. Bir tane sunta. 250 liraya aldım yalnız bunu arkadaşlar. Şöyle burada kurulum kılavuzu var. Şimdi sizinle beraber bunu bakarak kuracağız. Efsane bir video olacak. Videoyu izleyenler yorumlara görüşlerini yazarlarsa ürün hakkında alan arkadaşlarımız biz de böyle sizlere anlatıyoruz zaten de. Sizler de yazın. Bunlar yanlar olması lazım. Malzeme kalitesi güzel gibi geldi. Burada malzemelerini falan takmışlar zaten. Şu tahtalar ne için bilmiyorum. Kullanma kılavuzunu sizlere sunacağım şimdi. Evet. Kullanma kılavuzu arkadaşlar. Power Gaming çalışma masası. Şimdi üstad bu neymiş? Bu ara parça. Yani bu ara parça oluyor arkadaşlar. Böyle bir tabla geldi. Bunlar büyük ihtimal arkadaşlar sağ ayaktır efendim. Sol ayaktır. Sağ ayak, sol ayak şöyle gösteriyorum. Kenarları falan yani böyle şeyli, kaplamalı, güzel yapmışlar. Malzeme kalitesi deseniz güzel. Şu anda elimde güzel bir hissiyat var, güzel yani. Bu ne oluyor başkan? Orta ayak olacak büyük ihtimal. Bu orta ayak olması lazım. Bu büyük ihtimal orta ayak. Bakın bunlar ara parça 3 tane perde olması mümkün yani. Araya. Arkaya da olabilir bu arkaya. Hani böyle şey var ya genişliği. Kasayla şey arasına. O araya olabilir. Bu arkadaşlar en üstte. Hani en üstü var ya şöyle. Masayı yaptıktan sonra en üstte bunu koyuyorsunuz, böyle geçiriyorsunuz üstten.
Bunu böyle yapacaksınız. En sona bırakacağım ben onu. Bu da arkadaşlar zaten masamızın üstü 120 santimlik. Şimdi ben burayı bir toparlayayım, montaja geçeyim inşallah. Arkadaşlar mantığı çözdük. Şimdi size anlatacağım. İlk önce acı şunlar var ya, şunlar. Bunları alıyorsun. Bunları şu. Bunun numarasını size söyleyeyim arkadaşlar. Bunun numarası büyük ihtimal F olması lazım. F'den başlıyoruz. Bakıyorum, aynen F arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu minifix dedikleri parçalar varmış şunlar. Bunlara minifix diyorlar. Bu minifixler arkadaşlar zaten mantıken de görmüş olduğunuz üzere şuralara böyle geçirin. Bunları buralara geçirin. Bakın şöyle. Bunlar bir şeyleri sıkıştırmak için. Bu kabela mı diyorlar, ne diyorlar? Onları sıkıştırmak için büyük ihtimal. Bunları böyle içine oturtun. Elinizde. En son vidalayacağız zaten, sıkıntı yok. Şimdi dostlarım bunları taktıktan sonra şunlar var. Böyle. Bunlar da mini fix, mini diyemedim işte, mili oluyormuş arkadaşlar. Bunlar da şu şekilde tornavida yardımıyla sıkıştırabilirsiniz. F'yi yaptık, kenara koyduk. Şimdi E'yi alacağız. E'yi aldık arkadaşlar. Ön yüz mü ne diyorlar buna? E'yi aldık, getirdik, geldik. Şimdi E'nin burasında da var, burasında da var. İlk önce E'nin ben mini fixlerine bir takmak istiyorum. Vallahi terden öldüm la. Mini fixleri takmak istiyorum. Şöyle takıyorum arkadaşlar mini fixleri. Böyle hiç korkmayın, geçirin. Hiç korkmayın. En son zaten bunları vidalamak için. Burada başka yok. İki tane mini fix taktık. E'de şöyle şöyle görmek olmuş üzere. Zaten burada yazıyor abi. E'de yazıyor. E'de mini fixleri tak diyor. Taktıktan sonra kabelaları takalım isterseniz bu sefer direkt. Şöyle. Çizmeden yapabilirsiniz siz. Böyle. Ben de çizmiyorum ama dikkat edin yani. Bu kabelaları şöyle geçirin abi buralara. Şöyle parmağınızla yardımıyla bastırabilirsiniz. Çekiç vurmayın. Bunu yaptık. Bunun buralarını da yapacağız. Burada da milyerleri var arkadaşlar. Ama buralara ben şunlardan takmak istiyorum. Ha, bunu takmaya da biliriz. Bekleyin şimdi. Bakalım E'ye bakalım. E'de ön yüzüne taktık. Arka yüzünde de takacağız. Aynen takın diyor. Şuraları da vidalayın diyor. Vallahi öldük bittik başkan. Öldük bittik. Vallahi bu da tamam. Bunu da başkan hallettik. Şöyle bu parçayı da alalım. Görüyorsunuz arkadaşlar şöyle dostlarım.
Hallettiğimiz parçaları şöyle ben kenara koyuyorum. E'yi de hallettik ustam. E'den sonra hangisi diyor? E'den sonra D gelir. A, B, C. <laughs> Alfabetik sıra değil tabii ki. D'ye geçiyoruz. D'yi halledeceğiz. Kuruluma başlamadan önce mutlaka malzemelerin sayısını kontrol edin. Ben saydım. Atıyoruz bunları yine her zamanki gibi böyle. Takıyoruz usta. Bizden de iyi usta olurmuş ha. Vallahi billahi. Her işten anlıyoruz arkadaş ya. C. C hangisi? C en büyük oluyor büyük ihtimal. C bu olabilir. Şöyle bir bakalım. Kaldıralım. Bismillah diyelim. Bayağı da ağır. Bayağı da ağır. Evet üstad, C bu. En büyüğü C. Bana ayak bağı olmaktan. Arkadaşlar ortamınız böyle geniş olsun, dar alanda yapmayın lütfen bu işi. Şeylerini bir takayım bunları. Buna minifix takmayacağız büyük ihtimal. Şu parçalardan çok takacağız. Şöyle. Kavelalardan. Kavelaları bir yerleştirin üstad. Bak girmedi mi? Girmediyse vur. Girmediyse çekici vur. Hadi şu emek için bir like atın be. Bu ürünün herhalde böyle uygun fiyatta gelmesinin şeyi bu sebebi. Arkasını da yapalım usta. Aman arkasını çevirirken dikkat edin. Şöyle. Yere falan yani kırılacak bir şey olmasın. Bunu yaptıktan sonra arkasını da yaptık. Biz C'yi de bitirdik. Sıra G'de. Sıra G'de. Bunu alabiliriz. Şöyle kaldırabiliriz etraftan. Anam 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 anam. G dediğiniz parça ne oluyor biliyor musunuz? G dediğiniz parça şu, bu parça G. F ile E'yi buna girdireceksiniz. En sonunda vidalayacaksınız. F ile E'yi alıyorum. Bu E, bu da F. Şimdi biz bunları girdireceğiz. Ama nasıl girdireceğiz? Şimdi buradaki miller falan var. Minifix şeyi de var. Biz bunları bir sokalım. En sonunda vidalayalım. Olur mu?
Vallahi arkadaşlar öldüm bittim. Şu halime bir bakın. Ben bunu bitireceğim ama. Bir dinleneyim geleceğim. Arkadaşlar ben bazı minifixleri takmadığımı gördüm. Bakın şu minifixleri takmamışız. Bunları şöyle takacaksınız efendim. Bunları böyle takın. Bunları takmazsanız işiniz biraz zor arkadaşlar. Bunları böyle yerleştirin. Vidalayacaksınız. Ben onları vidalamadığım için ula diyorum niye dönmüyor bu vida? Ula sen onu takmamışsın, nasıl dönsün? Artı yönünde şöyle. Artı yönünde vidalıyorum. Bir dakika. Tam girdi mi? Emin olun girdiğine. Yani sıkıştırsın, o önemli. Bunu şöyle koyarsınız. Tamam mı? Şöyle arkadaşlar H'yi sokun. Masa böyle duruyor ya normalde. Altlarını da ayaklarını takmadığımız için kafanız karışabilir. Karışmasın lütfen. Onu soktuktan sonra şu ötekini takacaksınız. Yani numara olarak söylüyorum. H'yi taktıktan sonra D'yi getirin. Bakın burada D yazıyor. Belki görmüşsünüzdür. D'yi getirin, şöyle koyun. Masa biraz benim yamuğuma gittiği için biraz garipsedim arkadaşlar. Yani siz de garipseyebilirsiniz. Bu normaldir. Evet. Şimdi arkadaşlar biz bunu taktık ama yanlış taktık. İşte benim bu hatalara düşmeyin. Ben bunu şimdi çevirmem lazım. Nasıl çevireceğim? Şöyle çevirebilirim. Evet. Böyle benim gibi çevirin yanlış takarsanız. Alttan minifixleri takmadık. Minifixleri sen bunu takmazsan bu ne olur? Patlak verir bir yerden.
Şimdi üstleri takacağız. Üst yani üst bölümü. Böyle dikkatli bir şekilde getir. Üstüne koyacaksın. Aynı anda girdirmek işi sıkıntı. Of be ulan masaya bak. Abi. Tamam sen bunu buradan yaptın ya, bunun vidalarını şeylerini vidalaman lazım. Bak şuralarda vida var. İçte. 3 tane ara parça var ya. Şuradan takmaya başlıyorum. Bakın delikleri fark etmez, her tarafı fark etmez aynı. Şimdi üstleri takabiliriz. Tamamdır. Şu ara tahtaları nereden geldi? Niye geldi bilmiyorum. Bu aralara koymak için olabilir mi? Hayır. Bunun başka bir işi var ama ben onu çözeceğim. Ara tahta olarak koymuş olabilirler. Bunu takmak için buralara da şey takacağız. 3 tane. Kabelaları taktıktan sonra zaten onlar birbirine kenetlenecektir. Yavrular. İsterseniz vlogu da gelir onlar. Of be, üst saplayı da takıyoruz. Ula bunun taşması da şey kurduktan sonra dert. Of. Ne yordun be. Ne yordun bizi. İşte bu. İşte masa bu. İşte ürün bu. Askılığı da şuraya takarsınız isterseniz. Ben şu an takmayacağım. Matkap yardımıyla şurayı delip takabilirsiniz. Keşke bir delik bıraksalardı ama bırakmamışlar demek ki. Şöyle arkadaşlar askılığımız. Buraya takabilirsiniz. Halkaları takacağım. Halka diyorum. Çember bunlar, çember. Şu çiviliklerini de ayağa takabilirsiniz. Yeri çizmesin diye falan, sarsıntı önlemesi için arkadaşlar. Evet. Şimdi biz bunu bir temizleyelim, taşıyalım bakalım. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar. Zar zor da oldu, şey de oldu, güç olmadı. Yaptık vallahi, gerçekten bayağı bir yorulduk. Şimdi size bir göstereyim mekanı. Gelin göstereyim. Hazır mısınız? Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, masamız böyle. Oda bloğu gibi değişik bir şey oluyor ama. Neyse, ben hepsini daha göstermeyeceğim. Şöyle masamız bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim size. Güzel bir masa. Kaliteli. Malzeme kalitesi olsun, şey olsun, koltuğa oturunca da rahat. Güzel duruyor arkadaşlar. Odayı böyle yaptık. Bakalım yakında oda bile oda gelir Akif Orhan kanalına isterseniz. Böyle bir kısa gösterim olsun. Her tarafı göstermeyeceğim arkadaşlar. Ürün böyleydi. Güzel bir video olmuştur. Webmantv kanalına abone olmayı unutmayın dostlarım. Abone olanlar bildirimleri de açarsa video yayınladığımızda bildirimler gelecektir. Instagram Akif Orhan 2001'den beni takipte kalabilirsiniz. Gerçekten çok yoruldum ama masam hayırlı olsun. Alırım bir hayırlı olsun. O zaman başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.